Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Ukrayna ve Rusya'dan Türkiye'nin arabuluculuk teklifine olumlu yanıt. Rusya ile Ukrayna arasında gerilim sürerken diplomatik kaynaklardan çok önemli bir açıklama geldi. İki ülkenin Türkiye'nin arabuluculuk teklifine sıcak baktığı bildirildi. Diplomatik kaynaklar bu süreçte Ankara'nın pozisyonuna dair pozisyonumuz net, tansiyonu düşürmek, çatışmayı önlemek ve diyaloğu artırmak ifadelerini kullandı. Türkiye'nin arabuluculuğuna hem Ukrayna hem de Rusya sıcak baktığını açıkladı. Diplomatik kaynaklar Kabil Havalimanı'nın işletmesi konusunda da değerlendirmelerde bulundu. Kabil'le görüşmelerin sürdüğünü, sürecin yapıcı bir şekilde devam ettiğinin altını çizen kaynaklar, güvenlik konusunda bir mütabakat var dedi. Havalimanı güvenliği dışında Taliban içeride ise işletmeyi yapacak tarafın sağlayacağını ifade etti. Diğer detaylarla ilgili görüşmeler sürüyor. Ayrıca Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, iki ülke arasındaki sorunları çözmek için Rusya Devlet Başkanı Putin ve Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'yi Türkiye'ye davet etmişti. Erdoğan'ın daveti hem Ukrayna hem de Rusya tarafından memnuniyetle karşılandı.